İstanbul 1453 yılında fethedildi. İstanbul'un ilk şehitleri ise Rumeli Hisarı'nın inşası sırasında toprağa düşmüştü. Fatih Sultan Mehmet'in ilk ayak bastığı noktada yüzlerce Yeniçeri yatıyor.
Makamı Şüheda 855 yani 1451'e tekabül ediyor.
Onlar şanlı bir fethin toprağa düşen ilk evlatları, Konstantinopolis'i İstanbul yapan Fatih'in askerleri, İstanbul'un ilk şehitleri. Uğruna canlarını verdikleri Rumeli Hisarı'nın üstünde Nafi Baba Tekkesi diye bilinen şehitlikte yatıyorlar. İstanbul 1453'te fethedildi ama aslında daha öncesinde ta 1451'de Rumeli Hisarı'nın inşaatı sırasında Bizanslılarla küçük çaplı çatışmalar oluyordu. İşte bu şehitlik o hisar sırasında toprağa düşen Yeniçerilere ait.
Fatih Sultan Mehmet'in esasen ilk bu Avrupa yakasında ayak bastığı yer burası ve ilk Osmanlı Türk şehitliği de burası.
Şehadet şerbetini içmeyeceğiz! Çatışmalar öyle şiddetliydi ki şehitleri teker teker gömmek mümkün olmadı. Şüheda yani şehitlik kuyusu İslam tarihinin nadir toplu mezarlarından biri oldu.
Yeniçerilerin, savaşçıların toplu olarak defnedildikleri bir toplu mezar bu. Şu durduğumuz arazi dahi hepsi şehitlik.
Buradaki bilinen en eski mezar bu. Kızılca Bedrettin'in mezarı. O ki Fatih Sultan Mehmet'le birlikte bu topraklara ilk ayak basanlardan biri. Şimdi onun yattığı yerde ulu bir ağaç yükseliyor. Savaşlarda en önde atılan Yeniçeriler mezarlarına da toprağa yakın gömüldüler. Nedeni ise inanışa göre mahşer günü topraktan ilk önce onlar fırlayıp Müslüman kardeşlerini kurtaracaklar. Fatih Sultan Mehmet Fethi'nin ardından buradaki şehitlerin anısına bir dergah kurulmasını istedi. Yüzyıllarca aynı aileden şeyhler dergahta yetişti. En ünlüsü de Nafi Baba oldu. Yakında hem Şüheda Kuyusu hem şehitlik hem de dergah Boğaziçi Üniversitesi'nin hazırladığı bir projeyle tekrar canlanacak. Aslına uygun bir şekilde restore edilecek.